Bir dakika. Ben sana bir şey söyleyeyim.
Abla burada niye yaşamıyor?
Kim ben? O zaman siz de gidin memleketinize.
Benim memleketim burası.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Benim de memleketim de burası.
Benim memleket. Hayır hayır, niye burada yaşamıyorsunuz?
Gideyim. Benim de memleketim. Ben geldim yaşıyorum işte.
Ha, daha yeni mi geldiniz?
Ben yaşıyorum işte. Neyi yaşamam?
Ya bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Siz tatile mi geldiniz?
Ben hesabımla yaşıyorum. Kusura bakmayın.
Tatile mi geldiniz?
Tatile geldim. Neyle geldim biliyor musun?
Neyle? Borç mu aldın?
Benim borç aldım da geldim.
Kıyamam ya. Vallahi üzüyorsunuz bizi.
Dalga, dalga geçme.
Üzüyorsun. Hatta biz şurada biz kendimiz para toplayalım da ablayı yollayalım
Bak Arif Bey, ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Ben sana bir şey söyleyeyim.
Kusura
Almanya'ya bari.
Benim annem,
bakmayın.
Olmayacak böyle yani.
bak hocam.
Kusura bak.
Gerçekten üzülüyoruz.
Ha.
Para toplayalım verelim.
Aynen. Üzülüyoruz. Borçla gelmiş ablam Almanya'dan.
Evet. Evet. Ben emekliyim.
Bakmayın. Sen kaç yaşında? Ben çalışıyorum,
Bir şey söyleyeceğim ama.
16.800 lira para alıyorum.
çalışıyorum. İnsan gibi çalışıyorum.
Buradakiler ne gibi çalışıyor?
Tamam mı? Emekli olduğunuz zaman çalışacaksınız.
Burada emekliyi almıyorlar. 60 yaşındaki emekliyi almıyorlar burada.
Hayır, alıyorlar.
Burada yok.
Git temizlik işini yap.
Yok.
Ben temizlik işi yapıyorum.
Yok. Burada öyle bir şey yok.
Yapacaksın.
Şimdi abla gel sen hesap yapalım. Bak abla bir dakika hesap. Dur dur ben paramı sıkacağım. Bak benim 3 çocuğum var, evliyim tam. Bak abla dalga geçmiyorum.
Kaç param var abi?
Bak 30 milyar maaş alıyoruz değil mi?
Hayır, şimdi cebinde kaç para var?
304 lira anca var.
Abi 300 lirası varmış abinin. Ya 150 lira verelim de ablayı yollayalım bari.
Evet, verelim. Bak.